Buzdolabımızın tamiratı bitti. Butona bastığım zaman hiç fan sesi gelmiyordu. Şu an üfleme sesi gayet geliyor ve başarılı bir üflemesi var. Buzdolabı kapaklarının e, çok sık açılıp kapanması ve açık unutulması yüzünden açık unutulması yüzünden alt kısım komple kar yapıyor ve fan motoru e, buzun içinde olduğu için dönemiyor ve bu da fan motorunun arızalanmasına ve fan motoruna bağlı olan anakartı içini yakıyor. Fan motorunu değiştirdim ve elektronikçiye götürüp kartı tamir ettirdim elli T L'ye. Normalde kartın yenisi iki yüz elli T L istediler. Ben elli liraya tamir ettirdim kartı ve fan motorunu seksen beş liraya yenisiyle değiştirdim. Şu an yeni açtım dolabı. Eksi on altıda. Alt taraftaki termostatta üçe aldım. Ve birkaç saat sonra deneyeceğim. Duruma hep beraber bakacağız. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dolabımızı dört saattir çalıştırıyoruz. Şu an içerisi buz gibi. Hatta bir yarım saat önceden de buz tabakası koydum. Sonuç bu. Yarım saat önceden koydum. Dolabımız sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Alt tarafa da malzemelerimizi koyduk. Sorunsuz bir şekilde yumurtalar falan yani gayet soğuk. Diyeceklerim bu kadar. Aklınıza takılan bir şey olursa da yardımcı olabilirim. Ee, YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın.